Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eğlenceli ve komik bir kargocu oyunu oynuyoruz. Bugün sizlerle beraber kargocu Allah. Ne oldu lan? <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kargocu oluyoruz. Daha fazla böyle video gelmesi için videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle başlayalım. Şimdi bizim kargocuyuz biz şimdi. Kargomuzu alıp yerine teslim etmemiz lazım. Şuradan, evet. Şuraya geliyoruz. Şuradan bir dur. Çek kolu lan. Lan kolu çek kolu. Kaldır abi. Heh. Evet, kargomuz geldi. Şimdi hop bunu kaldırıp şuraya bırakmamız lazım. Aa, kaldır kaldır kaldır. Biraz zor bir oyundur. Zor oyun, bayağı bir zor zaten. Kaldırması, kargoya götürmesi biraz zor. Zor bir oyun. Evet. Tamamladık, evet. Evet, birinci bölümü tamamladık. Şimdi başka kargo bulmamız lazım. Başka bakalım bakalım. Götürücü kargo var mı başka? Şöyle bir arabaya, şöyle bir forklift'e binelim. Bas abi bas. Aynı zamanda eğlenceli bir oyun. Bir o kadar da zor ama. Şimdi siz de göreceksiniz. Zor yerleri var yani. Aha, bir tane daha kargomuz var. Teslim etmemiz gerekiyor. Kolu çekelim. Çek abi. Geldi. Evet. Bu paketi götüreceğiz. Kaldır abi. Kaldır abi. Kaldır abi. Kaldır abi. Kaldır. Ha. Yavaş. Kargoya zarar vermeyelim. Yavaş. Tamamdır. Düşer mi buradan ya bu? Düşer gibi ama. Dur bakalım. İtiklesem mi biraz daha? Düşer mi ya? Olmuyor ya. Boş ver, düşmez ya. Atla abi. Atla hadi. Şimdi nereye götüre? Ta karşıda. Ta karşıda götürelim şimdi. Abi Allah abi ne yaptın? Abi ağzına sıçtın, ne yaptın? Abi ne yaptın ya? Senin kullanacağın arabanın da. At şunu at. Hah tamam. Şimdi düştü göreyim ben. Şimdi iyi oturdu. Hadi. Sakin abi. Adamın araba sürüsüne baksana ya. <laughs> Yan yan sürüyor. Şimdi bunu kargoyu yerine yetiştirelim hemen.
Oyunun grafikleri falan güzel, hoş. Allah düşüyor düşüyor, dur dur dur. Sakin abi sakin, yavaş. Arabayı yavaş sürelim. Düşmesin, dur dur, yavaş, tamam tamam. Sakin sürelim. Düşmesin. Oyun güzel ya, grafikleri falan hoş. Eğlenceli bir oyun, bir o kadar da zor ama. Dur abi. Abi var ya. Şey yapmaya gelmiyor, ne diyorsun ona? Hop, selamun aleyküm. Ne yapıyorsun dayı? Kargonu getirdim bak. Kaldır abi, kaldır. Kaldır, at at. Heh, tamam. Hadi görüşürüz dayı. Ben gidiyorum. Hadi. Şimdi bas. Bakalım başka kargo var mı? Şu karşıya gidecek mi ki? Ne var lan karşıda? Oha! <laughs> Araba taklattı. Oha. Ha burada varmış bak, dur. Neyse koşarak gideceğim ben. Oo, helikopter falan da var lan. İyiymiş. Bakalım. Kolu çekelim bakalım ne gelecek. Ya Allah bismillah. Çektik abi. Ne geldi? Gene aynısı geldi bu. Neyse yapalım bakalım. Biraz farklı bölüm yok muydu? Kaldır. At. Hop yavaş lan. Kargoya zarar verdik. İtikle biraz daha. İtikle, tamam oturdu. Oturdu tamam. Atla arabana. Atla. Lan düzgün bin lan şu arabaya. Düzgün bin lan amına. Bas. Yapıştır. Ta nerede? Ta solda. Tamam. Lan Allah belanı lan lan lan. Düşüyorduk. Oha. Abi yavaş lan oğlum, bu araba ne lan böyle? Arabaya basıyorsun. Fren basıyorsun, tepiyor araba. Çok sarsıyor araba. Fren yapınca bir şeyler oluyor ya. Oyun biraz garip. <laughs> Eğlenceli, komik ama. Nerede oğlum bu? Oğlum burada yol yok lan. Aşağıdan gidecekmişiz. Püh. Yavaş ulan. Hadi az kaldı, az kaldı. Geliyoruz abi. Lan araba yavaş lan, yavaş lan. Çok savruluyor. Heh. Lan ne oluyor lan? <laughs> Adam valla uçuyor. Geldik. Abicim bunu aşağı indirelim hemen. Tut şunu, tut. At aşağı at. Selamünaleyküm abi. Kaldır şunu. Lan kaldırsana lan, kaldır. Lan bir şey kaldıramıyorum lan.
At şunu at. Tamam. Hadi görüşürüz abicim. Atla arabaya gidiyoruz. Bakalım başka ne varmış. Aha geldik. Bakalım bakalım, hadi bakalım ne çıkacak. Çevir. Ana. Bu ne? Ne bu? Jet ski mi kullanacağız? Abi ben bunu nasıl atayım içeri şimdi? Nereye koyacağız biz bunu? Arkaya mı koyacağız? Nereye koyacağız bunu? Nereye? Buraya mı koyacağız? Abi varili ben nasıl koyayım buraya şimdi? <laughs> At lan şuraya at. Ha koy buraya. Düşme ha, düşme düşme. Ha düşme abi, düşme abi. Düşme. Dur sakin sakin sürelim, düşmesin vallahi. Hadi. Teslimatı götürelim. Varil bir sağa bir yukarı bir aşağı savruluyor. Lan da sakin sürelim de düşmesin. Sürelim. Hadi geldik neredeyse. Allah! Sakin Burhan lan. Ne yapıyorsun oğlum? Tut şimdi varili. Tut. Geldik. Kaldır. Kaldır. Kaldır fırlat. Ha. Aferin. Tut. Abi suya girdi. Ana! Puh, suya girdi. Yavaş düşmesin. Şimdi abi yan niye yatıyor bu şimdi? Dur şimdi. Yan yatmaması lazım. Ben bunu şimdi dur. Geri geri mi yanaşsam ne yapsam abi? Şimdi suya düştü mü olmuyor. Yanıyor. Suya düştü mü varilin suya düşmemesi lazım. Ana, ha ben buldum. Vallahi buldum, billahi buldum. Bekle bekle şimdi. Tamam tamam, şimdi aklıma geldi. Şimdi bakın şimdi iyi izleyin. Döndür şimdi abi. Döndür jet ski'yi, bak şimdi ne yapacağım. Döndür abi. Hadi ya Allah bismillah hadi. Tamamdır. Oh oh bu iş bu kadar tamam. Adamlar rampa yapmış. Atlayalım diye. İlk başta aklıma gelmedi. Sonradan aklıma geldi. Şimdi bunu teslimatı yerine ulaştıralım. Sağ salim. Yürü lan yürü. Ulan bir şey götüremiyorum lan. Hadi ulan. Tamamdır. Oh be.
Tamam bir şey değil teyze, hadi görüşürüz. Evet şimdi arkadaşlar başka kargo almaya gidelim. Görevimizi devam edelim. Heh. Kaldır şunu. Aha. Forklift geldi. Şimdi forkliftle bu sandığı kaldırıp götüreceğiz. Eğlenceli olacak. Şimdi atlayalım forkliftimize. Şimdi hadi bakalım. Döndür abi. Gel gel. Yanaştır. Şimdi forkliftimizi indirmemiz lazım. O yüzden indirelim şöyle. İndir. Gaza baş. Bas. Tamam. Abi ne oldu abi ya? Nereye girdi gene? Bak sıkıştı gene bak. Sıkıştı gene bu, bak bak. Sıkıştı gene bu. Ağzına vurayım, sıkıştı gene. Lan bir dur lan, yerinde dur yerinde. Lan gel buraya. Abi seni ben oradan bir çıkarmam lazım. Sandık. Oğlum çok yavaş gidiyor lan forklift. Lan oha. Çüş birader. Allah Allah. Durup dururken çarptı bize ya. Abi şimdi ben bunu buradan çıkarmam lazım ya. Sıkıştı burada. Tamam. Tamam, tamam dur. Dur. Ben ne yapacağım biliyorum. Az itikle buradan. İtikle. İtikle lan. İtikle lan. İtiklemiyor mu? Puh. Abi nasıl bir kargocusun? İtikle şunu be. Abi itiklemesi lazım. Oha. Lan gir şuraya gir. Hı. Şimdi sakin. Altına gir. Abi girmen lazım senin oraya gir. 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 Tamam tamam tamam. İtikleyebiliyoruz mu? Tamamdır. Hadi. Şimdi. Ha, şurada itikleyelim. <laughs> Şimdi kaldırıp gidiyoruz. Şurada itiklesem biraz daha ya. Tam ortalayan biraz daha. Bakalım. Biraz hile yapıyorum gibi oldu ama arkadaşlar <laughs> yapacak bir şey yok. Zor oluyor ya. Lan. Şimdi kaldır. Kaldır. Tamam yeter. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz. Bayağı da yavaş gidiyor ya portif. Neyse yavaş yavaş gideceğiz. Oğlum bu ne lan, çok yavaş gidiyor lan. Adamın tipe baksana. <laughs> Hadi bas bas. Abi bu kadar mı gidiyor ya? Hadi oğlum lan, bu niye gitmiyor? Hızlı gitmesi lazım bunun. Bas bas. Neyse 90 metre kaldı. Oha ya abi, bu kadar yavaş şey olur mu ya? Hadi lan hadi. Şuradan kestirmeden gideyim ya. Hadi lan. Abi ya bu kadar yavaş gider mi bu? Forklift. Kanlı gibi. Kanlı bile bundan daha hızlı gider. Neyse çarpmıyorum bir yere. Neyse ha, geldik ya, az kaldı, geldik. Geldik. Kusura bakma abi. Zar zor, zor getirdim ha. Yavaş yavaş geldik artık. Alo. Geldik. Selamünaleyküm abi. Tamam. Getir şunu. Kaldır şunu. Hayır taşıyamıyorum. Kaldır şunu. Ah. Allah oha. Lan dur lan. Beni de içeri alacaktı. Sakin. Kaldır bakalım ne çıkacak. Kaldır abi. Ne bu? Yine fortif. Şimdi varili şey yapmamız lazım. Forklift'e yükleyip götürmemiz lazım. Şimdi forklift'in şeyini indir. İndirdik. En aşağı indir. İndir. Lan indir lan, en aşağı indir. İndir. Ben indiriyorum, bu kaldırıyor. İndir indir. İndirdik. Şimdi yavaş yavaş sakin sakin. Kesin devrilecek, ben biliyorum. Olmayacak. Bak bak. Abi düşeceksin. Aa oldu. Tamam. Tamamdır abi, tamamdır, tamam tamam. Şimdi ben bunu dur az sağa çekeyim dur. Ben şimdi 2 dakika ineyim. Şu varili bir ortalayayım ben bir. Ortalayayım. İtikle. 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 Tamam. Tamam. İyi gibi. Biraz daha mı itiklesem? Devirmesin. Tamam. Aa, iyi iyi tamam şimdi. Teslimatı yerine götürelim. Neredeydi? Nereye götüreceğiz? Ana buradaymış lan. Ana. Evin balkonunda lan.
Oğlum bu kadar yakın yer niye vermiş lan bu? Yakın yere verdi lan şeyi, teslimatı. <laughs> O zaman portip niye veriyor abi? Doğru, elle taşıyamayız buraya kadar. Buradan geri kalan elle taşıyacağız. Yapacak bir şey yok. Portipi oraya sokamayız. Sokabilir miyiz lan? <laughs> Şimdi senin kaldırman lazım. Kaldır abi. Kaldır hadi. Biraz ağırlık çalış abi be. Olmuyor böyle abi be. Hadi. Hadi. Gayret et, gayret. Çıkaramıyor abi. Yok, çıkaramıyor. Hadi. Yaparsın sen abi, hadi. Kaldır abi, kaldır. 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 Kaldır abi. Abi düşme ya. Niye düşüyorsun aşağı ya? Kaldır. Hadi az kaldı. Hadi. Lan tamamdır ha. Oh be. Oldu be. Lan ben sıkıştım ana. Lan sıkıştım. Oh be, tamamladık. Abi senin böyle olmaz. Senin biraz fitness yapman lazım. Ağırlık çalışman lazım, böyle olmaz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bugün sizlerle beraber eğlenceli bir kargo oyunu oynadık. Kargocu oyunu oynadık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu oyunun gelmesi için videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.